Bu yaşını tanıyor musun sen? Tanımıyorum.
Ben nereden bileyim Allah'ım ya.
He, biz burada kalıyoruz zaten hiçbir yerimiz yok ha. Değil mi?
Ay yok, eve gideceğiz işte. Bu yaşı çok yemekler falan koyuyorlar.
Evet sanıyorum. Bu yaş ne? Çık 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 çık.
Ne yapıyor şişko, yapma.
Ne yapayım ya? İçeri girmek istedim annesi.
Aa,
Aa! Ne oluyor ya?
şurada bir şey var galiba.
Evet, kıyafet. Anne kıyafet var.
Allah, bu ne güzel kıyafet. <gasps> Ama
Aa, oyuncak. Aa, araba. Ama.
iyi bir şey, üzerinden iyi bir şey tapıyorum.
Oha bu ne? Yok ya, bana da yok.
Evet ya, çok güzel.
Bana hiç yok ki.
Önemli değil. İkimiz bir yere giyiyoruz.
Tamam. Bakalım bir daha. Yok.
Yokmuş.
Evet.
Neyse.
Bunun içine bakayım.
Götüreyim de.
Bunun içinde hiçbir şey yok.
Ya efendim ya, yapamıyorum. Hadi gel bir yere, gel bir yere, geliyor ya.
Evet evet. Ne oldu?
Ya efendim tamam bildim ama. Tamam biliyorum efendim, biliyorum. Ya efendim geleceğim.
Sana dedim gelecekmişsin, gel. Ana bu neye bak.
Efendim geliyorum, konuşuyorum, ne yapayım?
Aa, aha bu adama bak, parasını düşürdü.
Evet galiba. Evet galiba düşürdü.
Evet düşürdü. Hadi verelim hemen.
Evet vereyim.
Bize iyilik yapmış oluruz. Beyefendi beyefendi.
Ne var çocuğum?
Sizin paranız düştü.
Allah'ım ya, ne zaman düştü?
Siz telefondan değişirsen siz böyle bıraktınız bir tanenizden hışlanınca.
Ya yavrularım çok teşekkür ederim.
<laughs>
Alın bunları, sana veriyorum.
Aa teşekkür. <laughs>
Kızım oğlum yemeliydi o zaten, yemeliydi. Ya ona göre sana verdim onu.
Teşekkürler.
Neyse teşekkür etmeyi.
Gördün mü?
Allah'ım neden yedin bana vermedin?
<laughs> Ne bileyim.
Boğazında kalsın. Kuşma kuşma. Neyse gidiyoruz hadi hayırlar.
Ya. Hadi hayır burada kalalım. Burası çok güzel.
Deli misin?
Neden?
Acaba sen deli misin? Ha, hakim falan.
Ama ben bu arabayı götüremiyorum ya.
Hayır hakim falan değilse.
Çok hırslıyım.
Hakim falan değilse var ya dedi.
Ana ışıklar söndü.
Allah gitti ya ışık.
Ana akşam da oldu.
Öyle karanlık da oldu. Allah.
Allah'ım yarabbim. Bir şeyler oluyor.
İçeriye mi girsek acaba?
Cin mi geçti bu?
İçeriye mi girsek acaba?
Abi atalım ya. Bu hoşum gelmedi. Benim elimde durmuyor.
Benim değil.
Düşüyor.
Ay kokarsın burada.
Ana bana neyse burada kalsın.
Aa, Allah!
Açım.
Cücüğün varmış senin.
Aa, burada bir şey var, buna bakalım.
Ah, ne yaptın?
Aa, ışık yandı. Işık.
Gitme oraya.
Ne bileyim. Dur. Dış.
Lan baş belası gitme ya oraya.
Ah, ala. Buraya bak. Çok güzel yerdeyiz. Buraya kapatalım.
Aa, yatak falan bulduk.
Du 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 du.
Aa, ne şanslı günümüzdeyiz.
<gasps> Oh my god. Oh my god.
İlk defa değil böyle bir yerde yatacağım. İlk defa değil.
Aa, bu ne?
Oğlum bu ne?
Ana, ben burada yatacağım.
İyi bir şey mi benim?
Bir şey mi koyalım buraya?
Evet doğru söylüyorsun.
Burada kayalımmış. Hapiste olsa burada kayalım.
Hapış mı bu işi?
Evet.
Sen nereden biliyorsun lan?
Ne bileyim. <laughs> Ama neyse.
Neyse.
Gözümüze batmayalım.
Evet.
Bir tane buraya bakar mısınız?
Ya ne yapıyorsun lan?
Hiç.
Şimdi gelecekler var ya.
Yemek istiyorum. Yemek istiyorum. Ne yapacağım?
Şimdi sana yemek verecekler bir tane.
Allah. Ne oldu? <laughs>
Göreceksin. Şile yemeği var ya. Şile yemek. Ondan verecekler sana.
Ne yapıyorsun sen ya? Allah'ım yarabbim. Ben yeter. Ne şişko burada ya?
Aha kim?
Allah'ım yarabbim.
Evet.
Ne şişko.
Evet ses geliyor sanki.
Sen de artık yemeği bırak. Allah'ım.
Tamam ben sese doğru gidiyorum.
Tamam.
Kim var lan burada? Kim var burada? <gasps> Allah geliyor ya.
Allah gizleyin. Kim var? Siz ne bağırıyorsunuz burada?
Kim var burada?
Allah'ım yakalandık.
Ya, sana dedim ya buraya gelmeyeyim diye.
Biz. Evet ya.
Çocuklar ne arıyorsunuz burada? Nereye girdin?
Hiç biz burada kalmak istiyoruz. Şey bizim evsiziz.
Hemen çıkıyorsunuz. Hemen çıkıyorsunuz.
Şey Allah belanı versin. Git buradan.
Evet Allah'ın belanı versin. Terbiyesizler sizi.
<laughs> Bunu almadım gitmem.
Hemen çıkın buradan. Hakime söyleyeceğim size.
Paltolar almalıyım. Paltolar.
Tek senin değil bunlar benim.
İkimizin de evet.
Evet.
Gidiyoruz biz buradan. Terbiyesiz herif.
Terbiyesiz.
Bir koymuyor bir tane.
Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Hakim iki tane çocuk girmiş.
Ne oldu? Ne? Doğru mu söylüyorsun?
Evet.
Hiç olmazsa bunlar verirdin ya. Bunu değil de bunu.
Ne yaptı? Onu ne yaptı?
Kaç ver, kaç ver hemen.
Gittiler.
Ver, gitmezler gitmezler. Çocuklar. Evet ne oldu?
Ne oldu lan terbiyesiz herif?
Terbiyesiz herif.
Ya sabır, ya sabır.
Size hakim bir tane şey verdi. Ana bu ne la?
Ya sabır, ya sabır.
Sen git buradan.
Bu ne?
Allah. Allah'ım yanıyorum. Yanıyorum.
Ay oğlum.
Yanıyorum.
Oğlum kafamızı yakacaksın.
Aa!
Koy oraya.
Kafası yanıyor. Kaçalım buradan. Kaç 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 kaç. <laughs> Kaç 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 kaç.
Lan maymun kafa bir duy.
Ne yaptık lan biz? <laughs>
Sen ne yaptın aşağı? Maymun kafa.
Sabah olacak. Ana bizim şeyimiz yok, yatakmış.
Ay. Dedim sana gidelim.
Aa, evet.
Dedim yani dedim.
Allah'ım. Ya Rabbim.
Lan oğlum yok evde.
Allah'ım ya. Evet. Hadi gel buraya bakalım ne varmış ne yok.
Ne zaman koydular içine? Aa koymuşlar.
Ana bu ne? Anam yatak bulduk. Yaşasın.
Ya pek kokuyor ama neyse ben burada yapacağım.
Ben de burada.
Bir dakika şunları koy. Ayı olayı ben yatacağım birinci.
<laughs> Ne fiyatı? Onda yok mu başka?
Yok canım Allah'ım.
Ay sen kuklayla yat, ben de kuklayla yatayım. Kukla.
O benim kuklam bir kere. Ver bakayım onu.
Şey var ya seni.
Ne yapacağım?
Şerefsiz herif.
Ben de şunun içinde yatayım acaba.
Hayır yapma. Ama yapma ya ne olur.
<laughs> Biliyorum senin teyzini.
<laughs>
Şuradaki kedi benim idolüm.
Buradaki köpek de benim idolüm. <laughs>
Dünyada benim idolüm.
Hepsi benim idolüm.
Lan ya bak kafa. Neden yatıyorum benden diğer şey?
Ay, yatalım lan.
İcazetsiz. Doğru söylüyor. Bir gün sonra.
Dur!
Lan ayı olay ne kışkırıyor?
<laughs> Ne yapıyorsun sen ya? <laughs> Ay oğlum. Zaten bizim babamız yok. Ne söylüyorsun ya Allah'ım ya Rabbim.
Ayı oluşun işte ne yapayım?
<laughs> Zaten bizim babamız yok. Ne kadar istiyorsun diyebilirsin.
Ayı olayı, ayı
Eşek oğlu eşek.
ayı kız ayı. Kendime diyorum.
<laughs>
Neyse gel.
Nereye gidelim?
Ay, açamıyorum ha.
Açtım ben sana açmıştım. Hadi gel.
Benim kıyafetlerim düş. Ay bir dakika duy.
Gel. Anam. Ne oldu la?
Ay bir duy.
Anam yine gitti. Yine kaldı. Ne yapıyor bunlar?
Lan duy. Lan maymun kafa duy.
Anam ne oluyor burada? Anam ne oluyor burada?
Civciv arkamca düş tamam mı?
Kedi cip cip. Şey ağzına sokarım bunu. Bunu ağzına sokarım senin.
Neyse.
Biliyor musun?
Neyse gideyim. Gideyim.
Ay senin kukulan kaldı.
Nasıl götüreyim onu kafama koyayım.
Evet.
Koydum.
<laughs> Anam gidiyorum bunu. <laughs> Hoşuma gitti de.
Zaten o senin kıyafetin biliyorum. Ay bir daha.
Oh.
Benim elbisem pompiş.
<laughs> Nereye gidiyorsun öyle?
Ayada şeyin gülmeyin değişiyor he.
<laughs> Biliyorum.
Çünkü lomsun.
Anne ben ne yapıyorum?
Çünkü sen lomsun.
Sen de eşek kafasın.
Bir şeye toplayamadın. Gitti he.
Hadi gel. Burada hiç kim? Gitmişler.
Aa, şunu alalım, yeri kaçayız.
Gitmişler bak gitmişler. Evet gitmişler bak. Allah'ım yarabbim benim de şaşım yani Allah'ım. <laughs> Evet eve gidelim.
Hadi gidelim biz eve.
Hadi gel. Umarım gitmişlerdir. Ey,
Sen nereden biliyorsun gidip gitmediklerini?
ana gitmişler. Gel buraya.
Ay bir dur, atanamadım, atanamadım bir dur.
Ben buraya bakacağım. Buraya bak.
Atanamıyorum. Atanamıyorum bir dur.
Ne yapıyorsun?
Atanamıyorum.
Tanımıyor mu?
Atanamıyorum.
<laughs>
Lol, atanamıyorum lol bebek.
Attan sana. Ne yapıyorsun sen? Hadi attan. Ben tutuyorum kucumda.
Lan ayı.
<laughs>
Bak beni hırslandırma. Valla.
Ey lan gel buraya. Kafana koyayım.
Ay benim bananım çıktı.
Kıyayım ha gel. Burada kimse var mı?
Abi dur, bir dur.
Kimse var. Anam bunlar ne geldi?
Sen kimsin? Siz kimsiniz çocuğum? Yavrum.
Biz gitsek iyi olur. Sen git o zaman. Tamam ben gideyim. O zaman ben gideyim. Siz de olsanız öyle. Ben gideyim. Lan nasıl kandırdık onu? <laughs> Biz burada kalarız. Hadi kapıları kilitleyelim de hiç kimse gelemesin.
Neyse. Hayır gidiyorum eve ben. Eve gidiyorum ben.
Hayır zaten burası.
Hayır eve gidiyorum, acıktım.
Ne ev falan. Deli.
Domates çıkarayım vallahi senin yüzüne he.
Ha çık yiyeyim. Çıkamıyorsun hadi. Ne oldu?
Abi dur.
Ay Allah'ım yarabbim gel burada kalıyoruz. Ana oyuncak ama.
Ay oyuncak alemine döndük.
Atayım sana. Atayım sana bunu. Hadi.
Ayı.
Anam atar. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Al bunu oku. Biraz kafan işler. Biraz kafan işler.
Okudum.
Biraz kafan işler senin de. Çok güzel olur. Al buna bak.
Bir dur. Ne? Senin şeklin bu.
<laughs> Buna bak ya. Benim hoşum gidiyor böyle şeylerden yapmak.
Senin şeklini buldum.
<laughs> Allah senin belanı versin ya. Allah senin belanı versin. Bu şey için bildin mi? Bu şey için. Bak bu da iki şey için.
Kedi miyim ben?
Evet.
Sen okuyorum demek.
Allah senin belanı. Allah senin belanı. Ay.
Ne hoştuyorsun?
Ay. Altıma yaptım.
Ya yapayım, ya yaptım.
<laughs> Bir dakika ben burada yapayım geliyorum.
Bir ağzımdan kötü söz çıkmasın. Dayan, dayan, dayan.